Ahmet Yunus Ünlü, Bolvadin'in değerli müderrislerinden, şair ve yazardır. 1830 yılında Bolvadin'de Kestemet Mahallesi'nde dünyaya gelir ve Mecidiye Mektebi'nde tahsilini tamamladıktan sonra İstanbul Fatih Dershanesi'ne gider ve orada müderrislik ünvanı alır. Müderrislik ünvanı aldıktan sonra Bolvadin'de bulunan Mecidiye Medresesi'ne müderris olarak tayin edilir. Ve orada aynı zamanda Kırklar Camisi arkasında bulunan Kırklar Medresesi'nde de derslerine devam eder. Ta ki 1924 yılında müderrislik kaldırıldıktan sonra Bolvadin vaizi olarak Çarşı Camisi'nde, Kırklar Camisi'nde ve Alaca Camisi'nde değişik zamanlarda vaazlarda bulunur. Ahmet Yunus Ünlü'nün oğlu da kendisi Sultandağı müftüsü olarak görev yapmış bir alimdir ve oğulları bugün Ünlü Kitabevi'nin kurucusudur. İstanbul'da onlar kitabevini devam ettirmektedirler. Bu gördüğünüz alan Bolvadin'in asri mezarlığıdır. Asri mezarlık Osmanlı İmparatorluğu'ndan bu yana defnedilen insanlarla kabiristanıdır. Burası aynı zamanda Bolvadin'in birçok alimine de ev sahipliği yapmaktadır. Allah onların şefaatlerine nail etsin. El Fatiha.